Başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle bir video çekeceğim. Kardeşim nerede bulabilirsem.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün konumuz ne videomuzun?
Bugün yeni güncellemeyi tanıtacağız sizlerle birlikte. İlk olarak e, yeni
Arkadaşlar benim en sevdiğim güncellemelerden bir bazıları bunlar. Görevler veriyorlar. Bu görevleri tam, tam, tamamlayarak arabaları açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e,
arkadaşlar e, gördüğünüz gibi buraya yeni arkadaşlar gelmiş. Şimdi galiba yeni helikopter gelmiş. Onu da inceleyelim.
evet arkadaşlar premiumumuz var.
Helikopteri ben çıkarayım, tamam mı?
Arkadaşlar şu anda kardeşimin helikopterine gidiyorum.
Yeni helikopter gelmiş, onu da göstereyim size.
Bakın arkadaşlar.
Bakın bu şekilde yumurta. Ben şimdi bir süreyim.
Arkadaşlar böyle şey... Kardeşimi bekliyorum. Kardeşim de gelsin.
Hoppa. Arkadaşlar şimdi ee, galiba yeni arabalar gelmiş. Kilitli.
Gelmedi. Bunlar geldi sadece.
Yeni arabalar gelmiş işte kilitli.
Arkadaşlar o arabaları gösterelim. Birincisi Easy. Ay Easy diyorum galiba. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar bunlar.
Birincisi arkadaşlar easy. İkincisi medium. Üçüncüsü hard.
Hard, dördüncü Extreme.
Evet. Arkadaşlar kardeşim videoda sanmış kendini. O yüzden iki tanesini açmış ama onlara videoda atacaktık. O yüzden şimdi ben ilk tanesini açarken kardeşim benim yanımda duracak ki size ilk iki tanesinin yerini gösterelim diye.
Arkadaşlar bir hediyem daha var. Ee, ben de yapmıştım ama yine kardeşimle göstereceğim. Easy ve Medium'u göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Easy'ye tıklayalım.
Ben de tıklıyorum. Tamam.
Birinci olarak ilki burada arkadaşlar.
Şş. Evet.
İkincisi burada.
Evet arkadaşlar. Üçüncüsü de arkadaşlar şurada.
Burada.
Arkadaşlar dördüncüsü de şurada, gelin. Bu e, şeyin içinde var bir sürü. Hoppa.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Sonra şurada e, buradaki çiçek de var.
Arkadaşlar ben sekiz tanesini yaptım.
Burada da var.
Burada da var mı?
Sonra arkadaşlar şu tablonun yanında da var buradaki.
Nerede ya, ben almışım.
Sonra arabamız geldi. Arabamızı hemen ben size çıkarıp göstereyim. Şu şekilde.
Ya ben hepsini bulamadım.
Tavşan bir araba var.
<laughs> Arkadaşlar ben hepsini bulamadım ama e,
Koray yanıma gelirse göreceksiniz o tavşan arabayı.
neyse. Kardeşimi arıyorum arkadaşlar. Ben de çıkarayım o arabayı.
Bu şekilde tavşan bir araba var. Şimdi medium.
Arkadaşlar bunu çok kızlar çok sever bence.
Evet, ben çok sevdim mesela. Arkadaşlar şimdi ikinciye geçelim, yani medium. Eğer çok
Arkadaşlar önce arabayı göstereyim size.
Arkadaşlar eğer
Arabamız böyle. Arkadaşlar hemen göstereceğiz. Bu arada e, Hard ve Extreme'yi göstermiyorum çünkü ben de daha yapmadım.
Arkadaşlar ama belki e, bu videoya bin beş yüz like gelirse e, yani bin beş yüz like gelirse hard ve extreme'yi de çekebiliriz.
O diğer bölümü de çekeriz.
Ama şimdi medium'a geçelim.
Hemen gösterelim. Birincisi burada.
Evet.
İkincisi galiba şeydeydi. Yok.
Ee, şurada gel çiçeğin yanında Koray.
İkincisi e, ikincisi kardeşim buluyor hemen. Burada e,
Üçüncüsü arkadaşlar şu şeyin yanında galiba. Arıyoruz biz de.
arkadaşlar ben hızlıca bir Lamborghini çıkarayım.
Ben de bineyim arkadaşlar.
Hızlı maxlayayım.
Evet. Gezelim kardeşimle, o sırada bakınalım.
Şurada var bir tane arkadaşlar.
Hoppa. Ben de bineyim şu şekilde. Ben free cam'de arayacağım. Ha, şu e, ağacın yanında var. Free cam'de gördüm.
Arkadaşlar güzel drift.
Free cam'de gördüm. Ee, sonra free cam'de bir dolaşayım arabadayken. Dur Koray bineyim. Bakıyorum. Şu an denizin oraya bakıyorum. Ha, şurada var.
Arkadaşlar beş tanesini bulduk, gidiyoruz.
Aa, gördüm gördüm, şu şeyin yanında. Anaokulunun yanında var bir tane. Bir tane de okulun yanında var.
Arkadaşlar bu arabayı da çok sevdim ya.
Bir tane de okulun yanında var arkadaşlar.
Tipsiz.
Diğerini
Sonra tekrar Freecam'e bakmaya devam edeyim. Sonra arkadaşlar az kaldı. Bakınıyoruz. Geliyoruz.
buldum arkadaşlar.
Hah, arkadaşlar şurada Aqua Park'ın yanında var bir tane de. Ama Koray beni beklersen.
Arkadaşlar ben dokuz tane buldum.
Koray Aqua Park'ın yanında var.
Burada var bir tane.
Koray beni beklesene ya. Aqua Park'ın yanına gidin arkadaşlar. Şurada var. Di, e, şey kaydıranın orada var bir tane.
Sen kaç tane buldun? Bir tane burada var. Metronun arkasındakini aldın mı?
Almadım galiba. E, kaydıranın arkasında da var. Evet.
Biz devam edelim. Arabam çalındı arkadaşlar.
Binemiyorum ben.
Kardeşim gelsin kucağıma alayım.
Tamam. Evet.
Böyle gidelim.
Ben Freecam'e bakmaya devam edeyim. Arkadaşlar Freecam şey demek böyle e, oyuna para yatıranların böyle herhangi bir istediği bir yere gitmesi. Son üç tane. Arkadaşlar biri benim çekim olabilirsin yazdı. Ayıp değil mi böyle şeyler? Şöyle.
Arkadaşlar bulmamız biraz zor olacak. Bir tane burada var.
Aa şurada, şurada var. Aldık.
Videomuza tam gaz devam. Arkadaşlar bunların yerini biliyordum ama diğerlerini pek hatırlamıyorum.
Freecam'e bakıyorum şu an. Freecam şey mi arkadaşlar? Para yatıranların oyuna böyle havayla istediğiniz yerde. Mesela en fazla havaya kadar gidebiliyorsunuz. Havaya kadar bakabiliyorsunuz.
Arkadaşlar ben bir tane buldum. Arkadaşlar kardeşim arabamı çalacak galiba. Neredeydi ya? Bir tane kaldı.
Arkadaşlar e, ben Freecam'e bakıyorum şu an. Şu an ben otelin oraya bakıyorum. Şu an şu malikanenin oraya bakıyorum. Evet.
Deprem oldu arkadaşlar.
Deprem oluyor arkadaşlar. Ne yapıyorduk depremde? Çık. Kapan tutun. Arabamı da sileyim de.
Arkadaşlar bir türlü bulamadım ya.
Evet. Koray sen nereye bakmıştın acaba?
Ben hatırlamıyorum da.
Arkadaşlar siz de yenebiliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Burada arkadaşlar bu video için çok emek harcıyoruz. Lütfen. Bakın sınav haftamız.
Arkadaşlar ben bir tane buldum.
Sınav haftamız. Sınav haftamız. E, video çekeceğiz diye çalışamıyoruz sizin için.
Arkadaşlar
Lütfen bir like'ınızı alıyorum. Hatta bin beş yüz like gelirse,
Arkadaşlar lütfen altı bin abone olalım. Ha gayret. Hepinize
evet. bin beş yüz like gelirse belki şunları da çekeriz.
ve beş bin, altı bin abone.
Ama bence bin beş yüz like gelmez ya.
Gelirse arkadaşlar.
Çok seviniriz gerçekten.
Evet.
Ee, şimdi arkadaşlar arabamızı tamamladığımıza göre şimdi
Videomuza herkese bay bay diyoruz.
Koray ne bay bay. Arkadaşlar Koray şaka yaptı tabii ki size. Şimdi sizin için
Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.